Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı, sorumluluk sahasında başarılı operasyonlar ile suç ve suçluya geçit vermiyor. Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta silahlı yağma suçundan kesinleşmiş hapis cezası olan hükümlü kimlik kontrolünde yakalandı. Alınan bilgilere göre İl Jandarma Komutanlığı, Dulkadiroğlu İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince ilçe genelinde yapılan devriye faaliyeti esnasında A G'nin yapılan kimlik sorgulamasında Kahramanmaraş Ağır Ceza Mahkemesi'nce silahla birden fazla kişiyle birlikte konutta geceleyin yağma suçundan sekiz yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezası olduğunun görülmesi üzerine yakalanarak cezaevine konuldu. Diğer taraftan Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde yabancı uyruklu üç kişi, bölgede kaçak kazı yapmak isterken suçüstü yakalandılar. İl Jandarma Komutanlığı, Göksun İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince, ilçeye bağlı Yantepe Mahallesi sınırları içerisinde izinsiz kazı yapmaya çalışan üç kişi yakalandı. Şüphelilerin eşyalarına el koyan ekipler yasal işlem başlattı.